Teşekkür ediyorum Melisa. Florya'dan tekrar mutlu günler sevgili seyirciler. Az önce oyuncumuz Juan Mata'nın basın toplantısını, basın açıklamasını sizlerle paylaştık canlı yayında. Antrenman da başlamak üzere, artık oyuncularımız da sahadalar. Mata basın açıklaması yaparken onlar da hafif şöyle kenarda ısınma gerçekleştiriyorlardı ve artık onlar da çalışmalara başlayacaklar. Biz de şöyle kenara çekileceğiz ve Galatasaray'ımızın Beşiktaş derbisi öncesindeki antrenmanını canlı yayında sizlerle paylaşacağız. Sevgili seyirciler, tabii Dünya Kupası var haliyle 14 Kasım'dan sonra artık lige ara verilecek ve o arada 40 gün boyunca Dünya Kupası heyecanı yaşanacak. Biz de ligden, Süper Lig'den biraz mahrum kalacağız haliyle ama işte o aradan önce Galatasaray'ımızı bekleyen zorlu maçlar var. 2 lig maçı, bir de tabii ki kupa maçı olacak. Onlardan biri hemen cumartesi günü oynayacağımız Beşiktaş maçı. Hocamız da buraya doğru geldi. Basın mensuplarına günaydın dedi. Evet, basın mensuplarıyla selamlaştı hocamız. Onlara günaydın dedi. Ardından da antrenmana yöneldi teknik direktörümüz Okan Buruk. Evet, Beşiktaş derbisi sonrasında Dünya Kupası öncesinde son maçımızda Başakşehir olacak. Arada bir de kupa maçımız var. O kupa maçı da oynayacak. Yani 3 maç var Galatasaray'ımızın ama öncelikle derbi heyecanını yaşayacağız. Canlı yayında paylaşacağız sizlerle. Evet, konuklarımız da olacak yanımızda. Türkiye Gazetesi'nden Yalımcan Sarpyel yanımıza geliyor. Günaydın Yalım, nasılsın? Şöyle alayım seni.
Günaydın, sağ ol Deniz, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben deyim. Şöyle kameraya doğru yaklaşırsan, evet. Seninle soracağım ama bu arada söyleyelim. Yusuf Demir ve Kazımcan Karataş'ın takımdan ayrı koşu çalışmaları yaptığını da belirtelim. Birazdan buradan geçecekler. Derbi önemli bir maç. Galatasaray'ın zorlu fikstürü tabii özellikle deplasman anlamında yoğun deplasmanlara gitti. İstanbul içinde de olsa deplasman deplasmandır. Şimdi Beşiktaş maçı nasıl değerlendireceksin bu maçı?
Galatasaray tabii ki dediğin gibi çok zorlu bir süreçten geçti. Hem fiziksel olarak hem mental olarak. Yani o 3 haftalık puan kaybı yaşadığı ve bariz hakem hataları denebilecek hatalarla da puan kaybıyla beraber mental olarak yıprandı. Ondan önce de fiziksel olarak çok sık zorlu deplasmanları yaparak yıprandı ve bunu da aslında şöyle bir geniş çerçeveden baktığımızda Galatasaray bu sene yeniden İnşa edilen teknik direktöründen oyuncu yapısına kadar, mental anlayışına kadar tamamen değişmiş bir durumda bu yola çıkmışken bu kadar zorlu bir fikstür ve arkasından da bu kadar yoğun hataların yaşandığı bir dönemden geçerken ciddi anlamda yıpranmış oldu aslında. Şimdi bundan sonrası Karagümrük maçıyla beraber başlayan tekrar bir yükseliş hedefliyor ki Galatasaray bu çok önemli. Şampiyonluk hedefiyle yola çıkılmış, başlanılmış bir yolda aslında baktığımız zaman yapılabilecek ilk yarı özelinde en azından maksimum puan kaybı yapılmış gibi düşünmek lazım ki bu sene bütün rakipler geçen senelere nazaran çok daha fazla puan topladığını göz önüne alırsak bundan sonraki süreç Galatasaray için çok daha zorlu geçecek aslında. Çünkü artık puan kaybının tahammülü olunmadığı bir zamanda. Şimdi Beşiktaş özelinde baktığımız zaman Beşiktaş bir kan değişimine gitti. Hoca değişikliği ki bunlar her zaman için ilk başta ateşleyici bir güç olur ki Şenol Güneş'in lige ne kadar hakim olduğunu ve geçmiş kariyerine baktığımızda şampiyonluk yolunda önemli bir isim olduğunu göz önüne alırsak Galatasaray gerçekten zor bir maç bekliyor. Buradaki artılar eksiler olarak değerlendirirsek Galatasaray'ın gerçekten Alanya maçıyla beraber başlayan puan kaybına rağmen çok daha fazla pozisyona girdiğini görüyoruz. Bu Karagümrük'te devam etti. Yanlış bilmiyorsam şu an ezbere konuşuyorum.
Viviano'nun bir 10 kurtarışı var zaten, onu biliyoruz.
10 kurtarışı var. 35'e yakın şut olması lazım yanlış bilmiyorsam. Bunların 16-17 tanesi kaleyi tuttu. Ki bunlar ciddi rakamlar. Yani normalde 3 şutun kaleyi tutan bir tanesinin gol olmasını hesaplar hocalar genelde. Yani %33 ihtimal verir.
Yani buradan hesaplasak herhalde skoru düşünmek bile istemiyorum ya.
Yani kaleyi tutan 15'i düşünürsek 5'li bir şeyler de olması lazımdı. Yani en azından 4-5'li gibi bir skor olması lazımdı ki bu ofansif anlamda çok önemli bir şey. Bu rakibi de çıkartmayan bir durum. Yani karşınıza bu kadar çok hücum eden bir takım varken siz de otomatikman rakip olarak birazcık daha kalemi tutayım düşüncesinde olursunuz. İkinci büyük avantajı tabii ki Galatasaray'ın Nef Stadyumunda maçı oynayacak olması ki o taraftarın baskısıyla beraber özellikle o ateşli oyununu, istekli başlangıcını 10-15 dakikalık periyotta bir golle Galatasaray yapabilirse Beşiktaş maçı beklenenden daha kolay geçebilir ama tabii ki de rakibin Beşiktaş olduğunu, onların da çok usta ayakları olduğunu ve Şenol Güneş'le beraber yeniden bir kontak çevirdiklerini düşünürsek tabii ki öyle çok şansa bırakılacak bir durum değil. Çok iyi analizlerin yapılması, o oyuncu birebir eşleşmelerin çok iyi yapılması gerektiğini düşünüyorum. Bir yandan da şu durumda var tabii. Galatasaray'ın artık birazcık daha kadrosuna oturduğunu düşünüyorum. Yani artık deneme yanılmaktan daha çok hani ilk 11 3 aşağı 5 yukarı belli bir sakatlıklar, cezalar ve işte performans bazında belki bir değişiklik.
Sakatlıklar, cezalar olmazsa.
Onun dışında bir 11'in oturması durumu söz konusu. Özellikle bu Galatasaray'ın ofansif gücünün Alanya ve Karagümrük maçıyla beraber artmasına ben Rashica'nın da direkt oyuna dahil olmasına da biraz bağlıyorum. Çünkü birazcık daha Yunus ve Kerem'den farklı bir profil. Yani kanat forvetten daha çok daha aslında çizgi üzerindeki kanat oyuncusu ki bu da biraz daha Galatasaray forvetlerin ihtiyacı olan bir şey. Yani içeriye biraz daha topun Pas olarak, orta olarak atılması orayı birazcık daha hareketlendirdiğini düşünüyorum. Çünkü Kerem de Yunus da daha fazla kendi içeriye girip bireysel bir şeyler yaptıktan sonra ya şut ya son artık bitirici pası vermeye çalışıyor. Bu da tabii ki kalabalık savunmalar arasında her zaman mümkün olmuyor. Rashica tarzı çizgiden oynayan bir oyuncunun daha fazla bu hücum etkinliğini arttırdığını düşünüyorum. Burada tabii Boye'nin de çok etkisi olacaktır. Şimdi eğer Dubois'dan tekrar formayı alırsa onun da çizgi bindirmelerle beraber sağ kanadı Galatasaray'ın hem Rashica hem arkası Boye çok etkili olabileceğini düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Deniz, kolay gelsin.
Çok sağ olasın. Türkiye Gazetesi'nden Yalımcan Serpiyel'in de açıklamalarını sizlerle paylaştık sevgili seyirciler. Az önce belirttiğimiz gibi Yusuf Demir ve Kazımcan Karataş takımdan ayrı, kendileri fizyoterapist eşliğinde bir koşu çalışması yapıyor. Onlar da artık yavaş yavaş saha dönüş çalışmalarına da başlayacaklar önümüzdeki süreçte. Tabii Beşiktaş maçı özelinde olurlar mı olmazlar mı onu önümüzdeki günlerde göreceğiz sevgili seyirciler. Evet, Anadolu Ajansı'ndan Emrah Oktay yanımıza geliyor. Emrah, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim.
Evet, Mata'nın röportajını da az önce basın toplantısını daha doğrusu verdik. Şimdi antrenman da başladı. Bir derbi heyecanı, derbiler her zaman özeldir, zordur. Bir kan değişikliğine giden Beşiktaş, kadrosu artık oturan bir Galatasaray. Nasıl bir maç öngörüyorsun?
Evet, dediğin gibi derbiler her zaman özel maçlardır. Futbol açısından gala geceleridir. Ve iki takımın da bundan önceki performansının çok fazla önemli olmadığı karşılaşmalardır. Çok kötü süreçlerden geçip iyi derbiler çıkaran takımlar hatırlıyoruz. İyi süreçlerden geçip kötü derbiler oynayan takımlar hatırlıyoruz. O yüzden hafta sonu oynanacak derbi iki takım açısından da sıfırdan değerlendirmemiz gereken bir karşılaşma. Tabii ki Galatasaray'ın genlerinde büyük maçları iyi oynama geleneği var. Çok önemli futbolcular var Galatasaray'da ve artık alışma sürecinin yavaş yavaş tamamlanmaya başladığını söyleyebiliriz. Bir kadro istikrarından bahsedebiliriz. Tabii ki sakatlıklar ve cezalar nedeniyle ufak tefek değişiklikler var ama bu da hocanın mecburi yaptığı değişiklikler. Onun haricinde özellikle hücum hattında artık oturan ve birbirine alışan bir takım var ki bu da istatistiklerde çok net bir şekilde gözüküyor. Tabii ki Galatasaray'ın gol pozisyonuna girmede, şut çekmede, ceza sahasına girmede herhangi bir eksikliği yok ama çektiği şutları gole çevirmede bazı sıkıntılar var. Aslında buna da sıkıntı demek doğru mu? Çünkü geçen bir istatistiğe denk geldim. Galatasaray'a karşı oynayan 11 kalecinin 6'sı 10 ve üzeri kurtarış yapmış.
Kurtarış.
Yani gerçekten Büyük takımlara karşı bazı kaleciler çok motive oluyor ve özellikle bazen ilk dakikalarda birkaç kurtarış yaptıktan sonra maçın genelinde iyi geçiriyor. Tabii ki Galatasaray'ın bu kalecileri geçmesi gerekiyor. Çok önemli gol ayakları var sarı kırmızı takımın. Hücumda Mertens, Icardi, Mata, son maçta attı. Kerem, Yunus, Rashica, şu an sakat ama Yusuf, orta sahada Sergio, Oliveira ki antrenmanlarda çok önemli goller attı.
Mitchell de var tabii.
Tabii Mitchell de var. Önemli oyuncular. Galatasaray'ın da artık bu girdiği pozisyonları golle sonuçlandırmaya başlayınca bambaşka bir Galatasaray'dan bahsetmeye başlayacağız.
Yani Beşiktaş özelinde çok özetlersen nasıl bir maç geçer?
Tabii ki Beşiktaş'ın son maçta 5-2'lik bir galibiyeti var. Sahasında aldığı bir galibiyet. Taraftarının desteğiyle önemli bir galibiyet elde etti. Ama maç Nef Stadı'nda oynanacak. Bu kez taraftar ve atmosfer etkisi tamamen Galatasaray'ın avantajında. İyi bir takım Beşiktaş. Ligin iyi takımlarından birisi. Çok önemli bir teknik direktör göreve başladı. Yeniden Şenol Güneş'le çalışmaya başladılar. Zor bir maç olacak. Ama Galatasaray Beşiktaş maçından sonra bu zor maçlarını tamamlamış olacak. Tabii Başakşehir maçı var sonrasında. Dünya Kupası arasından sonra daha rahat bir fikstürle Galatasaray'ın yoluna daha emin adımlarla devam edeceğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok sağ ol. Emrah'a da teşekkür ediyoruz sevgili seyirciler. Evet, antrenman devam ediyor. Biz de paylaşıyoruz. Biraz şöyle dinleyelim antrenmanı.
Evet, yelekler çıkarıldı. Şimdi köşeye doğru yöneliyor oyuncularımız. Teknik direktörümüz Okan Buruk'un da talimatıyla biraz daha ileri noktaya gidiyor. Bugün basına açık olarak gerçekleştiriliyor antrenman. İlk yarım saatlik bölümü öncesinde de Juan Mata basın mensuplarının sorularını yanıtlamıştı. Canlı yayında aktarmıştık. Ardından da antrenman başladı. Bir 15 dakikalık bölümü geride bıraktık sevgili seyirciler. Evet, az önceki o dinamik topla çalışmaların ardından şimdi gruplara ayrıldılar. 5'e 2 olarak tabir ettiğimiz o top kapma pas çalışması gerçekleştirilecek şimdi oyuncularımızın. Tabii o sırada da sahanın diğer kısımları da hazırlanıyor. Taktiksel çalışmaya haliyle geçilecek bu noktadan sonra, yapılan çalışmadan sonra onu da söyleyelim sizlere. Halinde oyuncularımız da biraz değişik. Şöyle aktaralım. Ortadaki oyuncu topu kazandığı zaman topu kaptıran hemen diğer tarafa geçiyor, diğer gruba geçiyor. Oradaki topu kazanmaya çalışıyor. Böyle belirtelim sizlere. Malzemeci arkadaşlarımız da sahayı hazırlıyorlar. Şu anda kaleler çekiliyor diğer tarafa doğru. Orada taktiksel çalışma olacak.
Devam ediyor sevgili seyirciler. Biraz antrenmanı izlettik. Şu anda dediğimiz gibi gruplar halinde o top kapma pas çalışması gerçekleştiriliyor. Biz de canlı yayında sizlerle paylaşıyoruz. Evet, ortadaki oyuncu değişiyor. Topu kazanınca diğer hemen boştaki gruba geçiyor. İşte Mata geldi şimdi bizim bulunduğumuz, yakın bulunduğumuz gruba. Biraz izleyelim, dinleyelim. Evet. Evet sevgili seyirciler, antrenman devam ediyor. Biz de canlı yayında paylaşıyoruz. Galatasaray Televizyonu ve Galatasaray YouTube kanalından iki kamerayla antrenmanı da sizlere paylaşıyoruz, veriyoruz. Beşiktaş derbisi tabii ki zorlu bir maç. Cumartesi günü iki takım karşı karşıya gelecek Nef Stadyumunda. Galatasaray taraftarı da eminiz ki stadı dolduracak. O maçın ardından bir kupa maçımız var hafta içi. Sonrasında Başakşehir deplasmanıyla birlikte Dünya Kupası için ara verilecek ve lig araya girecek. Galatasaray'ımız da bu arayı tabii değerlendirecek.
Ama girmeden, Dünya Kupası başlamadan oynanacak bu iki maçı da kazanarak, lig maçı anlamında kazanarak milli araya, Dünya Kupası arasına öyle diyelim, avantajlı ve moralli girmek istiyor Galatasaray'ımız. Tabii bu yayını noktaladıktan sonra saat 11.30'da kulübümüzün Metaverse VR'la Galatasaray e-Spor takımı Forma Ense sponsorluğu imza töreni olacak saat 11.30'da. Bunu da Galatasaray Televizyonu, galatasaray.com ve Galatasaray'ımızın resmi YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Orası da hazır olduğunda bizler antrenmandan oraya pasımızı atacağız. Sevgili seyirciler, zaten basına da artık kapatıldı antrenman. Bizler birkaç dakika daha yayındayız. Sonrasında da ondan sonra da artık o anlaşma imza törenini sizlerle paylaşacağız bu antrenmandan sonra. Evet, keyifler yerinde takımda, moraller gerçekten gayet iyi. Teknik direktörümüz Okan Buruk görüntüde. Oyuncularımız da birazdan, hocamızın da düdük hemen ağzında, düdüğü çalacak birazdan. Evet. Şimdi diğer aşamaya geçilecek sevgili seyirciler.
Oyuncularımıza bir kısa su molası verilecek. Oyuncuların dağılımını da yapıyor teknik direktörümüz Okan Buruk. Sonrasında taktiksel çalışma başlayacak. Tabii kalecilerimiz de onlar da özel çalışmalarını sürdürüyorlar. Takımdan ayrı şekilde Fernando Muslera ve Okan Kocuk. Onu da söyleyelim. Bir kez daha hatırlatalım. Saat 11.30'da kulübümüzün Metaverse VR'la Galatasaray e-Spor takımı forma ensi sponsorluğu imza töreni olacak saat 11.30'da. Bunu da yine Galatasaray'ımız hem televizyonumuzdan hem de resmi YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz sevgili seyirciler. O da birazdan başlayacak. Onu da aktaralım sizlere. Evet, takımımız birazdan taktiksel çalışmaya geçecek sevgili seyirciler. Oradan yavaş yavaş biz ayrılacağız. Son dakikalarımızda biraz kalecilerimizi sizlerle paylaşalım. Zorlu bir antrenman yine yapıyor kalecilerimiz. Evet, izleyelim.
Tamam, gelebilirsin bana.